Herkese merhaba arkadaşlar. Piramitler her zaman benim ilgimi çekmiştir. Ve dedim madem Minecraft'ta da piramite benzer bir şey var, onu da biraz inceleyeyim dedim. Bu gördüğünüz çöl piramitleri, çöl tapınakları ya da ne ad veriyorsanız, nasıl seviyorsanız. Dedim ulan bunun yukarısında bir şey olabilir mi acaba dedim. O dağdaydım zannedersem, onu gördüm. Ve siz de gördüğünüz şu anda kanınız dondu değil mi? Hemen şöyle çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi piramidin üstünde, bayağı bir üstünde inanılmaz bir şey var. Evet, tahmin ettiğiniz şey doğru. Bu bir uzaylı. Uzaylı değil, daha doğrusu UFO. UFO. Tanımlanamayan uzay aracı. UFO nedir? Gördüğünüz gibi çok iğrenç bir şekilde tasarlanmış olmasına rağmen Mojang bize bir şeyler anlatmak istiyor olmalı. Bu şekilde bize ne anlatmak istiyor acaba diye gerçekten kendime bu soruyu sormaktan kendimi alıkoyamıyorum. Böyle içinde nether tuğlalarından yapılmış koltuk benzeri şeyler var. İşte bir kar, neydi bu? Kıyaslayıcı mı, karşılaştırıcı mı, öyle bir şey var. Öyle bir şeydi adı, bilmiyorum. Öyle kontrol paneli tarzında yapılmış. İlginç bir şey. Yani Mojang bize ne anlatmış olabilir acaba? Bunu yorumlarınızda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.